Player ikiden herkese merhaba. Bugün sizlerle Shank iki oynayacağız. Şu anda Shank ikiye başlamak bulmaktayız. Sağ kulvardan Zek önde gidiyor.
<laughs>
Waiting for pl- other player. Kanka bence yine olmayacak, biliyor musun? O kadar denedikten sonra.
Aha, yok abi olacak ya. Aha başlıyoruz.
Ve başladık.
Al abi işte. Başarılı oluyor.
Aynen hacı. Demek ki o gün şeyden olmuyormuş. Ben video atıyordum ya.
Upload yaptığımızdan doğru. Doğru. Oğlum iki boyutlu falan ama adamlar güzel oyun yapmış abi, eğlenceli.
Oh yeah.
Enter the shop. Hiçbir şey açık değil. O nasıl bir şey? Oo oğlum o ne lan?
<laughs>
Oğlum bokum çıktı lan.
Hacı pardon.
<laughs> Geri zekalı.
<laughs>
Revive oğlum.
Al.
Oğlum bu ne ya?
Oh yeah.
Of of. Abi açma onu, açma açma.
Kanki F'le şey yapıyorsun.
Oo. Abi gel tekile içelim seninle ya. Aa paramız yetmiyor anasını satayım. dört yüz, dört yüz dolarlık tekila.
Oğlum ağır silahı nasıl kullanıyoruz ben onu çözemedim.
Boş ver abi, ağır hafif ne fark eder.
Bak bak geldi ipne ha.
Doğra doğra. Oğlum o ne lan?
Uf düşürdü. Yavşak.
Oğlum şu kafasında elma olan elemanlar ne işe yarıyor?
Uhu. Onlar bomba bırakabiliyor galiba.
Aha. Vur abi şunu vur. Abi ben tekila alıyorum.
Oğlum hiçbir şey yok etrafta. Bu ne işe yarıyor?
Tekila alamadım.
Ha aynı şeymiş. Oha o ne lan?
Bu kim lan?
Hayvan hayvan herif.
Hayvanı hayvan.
<laughs> Hayvan hayvan herif. Ya o derece.
Cüssenden utan adi herif. Oğlum mahalleden adam topladı lan bunlar.
Lan bombayı şey yap.
Abi ne bombası benim orada.
Abi aa, patlayacak. Hayır patlama.
Bu arada gelen ses Kaan'ın telefon sesi, bomba sesi değil.
Aa, <laughs> lan gitti gitti.
Oğlum onuna ooo evet Kaan kaybettik.
Abi lan oynayamıyorum şu an. Ben neredeyim onu bile bilmiyorum. Beni oyundan attı galiba.
Hayır abi önümdesin işte, low health yazıyor. Önündeki herkesi öldürdüm.
Oğlum ben hareket edemiyorum şu an.
Nasıl hareket edemiyorsun abi? Abi milletin ağzına sıçtın.
Low health diyor.
Abi bir şeyler almamız lazım. Bu kim be?
Oğlum beni oyundan atmış ki.
Allah Allah. Ben elemanın biriyle oynuyorum. Oğlum adamı parçaladım lan.
Sanırım.
<laughs> Baksana kendi kendine hareket ediyor.
Yuh. Abi nasıl kendi kendine hareket ediyor ya? Senin hareket ettiriyorsun Kaan.
Hayır oğlum, şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine hareket ediyor şu an. Ha bir de şeye girdi. Shop'a girdi.
Bunu nasıl kullanıyoruz? He, anladım. Oh be.
Oğlum niye böyle yaptı ya? Uyuz oldum ha.
Neyse abi. You are dead. Çok kötü öldük.
Oğlum ben şu an yani ikide bir atıyor oyundan.
Neyse arkadaşlar.
Şu an son anda oynayamadım ya.
<laughs> Shank ikide böyle bir oyun.
Oynayamıyorum ben oğlum böyle oynanır.
Bunu daha serisini çekeriz ama. Yani daha şey gelir.
Ha inşallah.
Başka bölümlerde gelir. Eğlenceli bir oyun aslında. Kısa sürüyor ama eğlenceli bir oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bunun kesinlikle devamı gelecek.